Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir paket açılımı sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, bunları mutlaka yapın. Ben size göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar başlayalım. Evet, ilk olarak red etkinliğimize giriyoruz. Biz buradan 113 oyuncumuzu alacağız. Acaba kim çıkacak? Ve burada 115 gelen Rivaldo var. Bunları almayı unutmayın. Evet, ödüller kısmına geldik. Evet, buradan açmaya başlıyoruz arkadaşlar. 200 beceri geliştiricisi alıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk paketimizi alıyoruz. 106-110 arası. Haydi yola gitsin be. Haydi bismillah. Arkadaşlar her zamanki gibi çöp çıktı. 107 genlik Dodo. Evet, derece ölçüsünü de alıyoruz. Hadi bir 3 milyon 100 bin. İyi, 2 milyon iyidir. 200 aktarım öğesi. 500 cevher de güzel. İyidir. Evet. Haydi bismillah. Düzgün bir şey çıksın. Hadi. 3, 2, 1. Evet. Bakmıyorum arkadaşlar. Açtım gözümü. Ya ne Trezeguet'si ya. Evet arkadaşlar, bu paketten çıkabilecek en kötü şey çıktı şu an. Bu nasıl bir şey ya? Ya. Zaten kaç tane santraforum var. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan 115'lik Rivaldo'yu da alalım. Evet, kral geliyor arkadaşlar. Kral evine döndü. Evet. Brezilya bayrağını görüyoruz. Santrafor Barcelona'dan 115 gel Rivaldo. Değeri 1 milyar 900 milyon ama satılamıyor. Gördüğünüz gibi açık arttırmaya kapalı diyor. Evet, devam et diyelim. Şimdi Evet arkadaşlar. Şimdi yıldız biletine giriyoruz. Yıldız biletinde birkaç tane şey var. Yeni yıldız bileti geldi. Evet, buradaki oyuncumuz Carlos Alberto, sağ bek 115'lik ve 117'lik Henry. Abi şu kart çok iyi ya. Ve burada 60. aşamaya geldiğimizde bir tane 113'lük oyuncu alıyoruz arkadaşlar. Evet, açmaya başlayalım. Evet. Önce oyuncuları açalım teker teker. 104-108 arası. Haydi bir yol. Yola gitmedik. Kim çıktı? 104 Laurente. Evet. 104-108 arası tekrar. Yine yola gitmedi. Toslar yolu gitmiyor. 107 Gaya çıktı arkadaşlar. Burada da oyuncu var 104-108 arası. Evet, yine Tots çıktı. Toslar doyamam. 104 104 bu starlar çıktı. Evet, şimdi tümünü topla diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya giriyoruz. Buradan etkinlik dükkanına tıklıyoruz. Division Rivals. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Tam 4000 puanım var arkadaşlar. Veriyorum. 3, 2, 1. Hop. Evet. Brezilya. Sol bek. Juventus. Alexandro çıktı. Bakın değeri kaç? 225 milyon ne abi ya? Of. Çok ucuz arkadaşlar. Bu kadar ucuz bir 113 oyuncu görmedim hayatımda. Evet, gördüğünüz gibi 0 meydan okuyan fişi kaldı geriye. Evet arkadaşlar, şimdi kupa titanı kısmına geliyoruz. Buradan da 1250 masa paket açacağız. Burada bedava paketler de var. İlk bedava paketimizi açalım. Evet, buradan BC'ye geçiş çıkıyor. Çıkabilecek en kötü şeylerden biri. Evet, şimdi Mağazadan Retro Yıldızlar. Retro Yıldızların beleş paketinde zaten çıkabilecek çok, çok iyi şeyler var. Evet, beceri geliştiririz mesela. Kupa bakıyoruz. Evet. Yine beceri geliştiririz. Doyamadım. Evet, şimdi haydi 1250 elmassan güzel bir şey çıksın be. Oyuncu çıksın. Ha arkadaşlar bir de her perşembe bundan bedava alabiliyorsunuz. O yüzden bunları açmayı unutmayın sakın. Evet. İlk beleş açıyorum. 3, 2, 1. Yola gidiyoruz. Yol. Düz yola gittik. İsviçre. Sağ kanat. Hangi takım? Ya of, Şakir'i ne yapacağım ben? Satılıyor mu? 10 milyon 800 bin. Satılıyor mu? Satılıyormuş arkadaşlar. Ya 10 milyon da. Onun yerine takasa veririm 11. Evet arkadaşlar, şimdi 1250 elması yapıştırıyoruz. Ve alıyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Para. Gerçekten para mı FIFA? Dalga geçiyor ya. Bizde dalga geçiyor arkadaşlar. Ya şu ana kadar hiçbir oyuncu çıkaramadım. Çıkardım ama onlar da oyuncu değil. Çok düşükler. Evet arkadaşlar, siz de bunları mutlaka yapın. Her gün Division Rivals'tan teknik direktör modunda şuradan otodan günlük maç ödüllerine ulaşmışsa bunu işaretleyin. Sonra kaydet ve başlat deyin. O kendi kendine 10 maç atıyor. Sonra size meydan okuyan fişi geliyor bir miktarda. Ve teke tekte de aynı şekilde. Ama teke tekte otomatik yok. İsterseniz kendiniz oynayın, isterseniz de bota salın. Eğer bota salacaksanız siz sadece başlat, bitir, başlat, bitir. Onları ayarlayın. Evet. Sonra karşı atakta da aynı şekilde. Yine başlat, bitir, başlat, bitir ya da kendiniz oynayın. Ama benim önerim kendiniz oynayın çünkü bot yenemiyor bazen. Evet arkadaşlar, bir de gizem transferler var. Gizem transferlerde buradaki oyuncu açalım. 1810 arası.
Evet. 108 Otamendi geldi. Evet, buradaki oyuncumuz Okocha. Herkes biliyordur herhalde. Evet arkadaşlar. 3. hafta bu Okocha'nın yerine Ronaldinho olacak burada. Evet. En iyi oyunculardan biri. Şu ana kadar gelecek. Şu ana kadar gelmiş en iyi oyunculardan biri. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları kadromuza yerleştirelim. Evet, ben kadroyu yerleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 131'e geri geliyoruz arkadaşlar. Evet, 98 kimya. Bence gayet iyi kadrom. Eğer kadrom iyiyse yorumlara 1 yazın. Eğer kötüyse 2 yazın. Eğer ortaysa 3 yazın. Ama kötü olmaz. <laughs> Bir de arkadaşlar önce mağazaya girin. Sonra burada etkinlik dükkanı. Ondan sonra burada beceri hareketleri var. Buradan kesinlikle yön değiştirme almalısınız. Çok güzel bir çalım. Hatta size şimdi göstereyim. Buradan beceri hareketlerine giriyorum. Yön değiştirme. 6 oyuncumda var benim. 6 oyuncumda. Şimdi deneye tıklıyorum. Evet arkadaşlar, sadece 500 elmas. Çok ucuz yani. 500 elmas. Böyle arkadaşlar. Bu çalım. Bence gayet iyi. Teke tekte falan çok işe yarar. Ya da karşı atakta. Böyle. Dur. Fabinho'da yoktu. Kaleci atmak biraz zor olduğu için atamıyorum ama böyle bir çalım. Çok iyi. Zaten FIFA şampiyonları hep bu çalımı kullanıyor. Sadece bu çalımı atarak yani gol atabilirsiniz neredeyse. Neyse arkadaşlar, antrenmandan da çıkalım. Evet.
Arkadaşlar yön değiştirmenin yerine bence top kaldırmayı koyun. Çünkü top kaldırma hiçbir şey yaramıyor neredeyse. Ve arkadaşlar beceri geliştiricilerini basmayı unutmayın. Basınca gen atlayabiliyorsunuz. Mesela ben bir kere gen atladım. 130 gen olmuştum. Bir kere 126 gen olmuştum. 125 gendim. Evet arkadaşlar, kadromun son durumu bu şekilde. Bu dediklerimi yapmayı unutmayın. Sonraki video yarın gelecek. Bye bye.